Evet, Efendi Lig'de normal sezonun son haftasında geride bıraktık. Playoff'a kalan takımlarımız belli oldu, sıralamalar belli oldu. Buz gibi bir hava var şu an. Umarız. Alican da yok bu arada. Hava neden bu kadar soğuk anlamlandıramadık belli bir süre. <laughs> Umarız normal sezonu soğuk bir havada kapatıyoruz. Playoff maçlarına artık biraz daha ılık ve sıcak havalarda başlayabiliriz diyelim. Öncelikle istersen Samet bir playoff'lardan bahsedelim.
Bir gruplardan bahsedelim.
İki tane grubumuz var. Biri 7 takımdan, diğeri 6 takımdan oluşuyor. A grubu dediğimiz grupta 7 takım bulunuyor. Burada ilk 3 sırada ve son 4 sırada tamamlayan takımlar yer alıyor. B grubunda ise orta grup olarak adlandırdığımız B grubunda ise 4. ve 9. sıra aralığındaki takımlar yer alıyor. Gruplardaki yer alan takımlardan birazcık daha bahsedelim, detaylandıralım. A grubunda ligi normal sezonu 1. sıra tamamlayan SPARTAKİSTANBUL, ikinci sırada tamamlayan KEYFEKEDER, üçüncü sırada tamamlayan FOOTBALL Brothers bulunuyor. Aynı zamanda son 4 takım arasında yer alan Hibrit, AKUT, CALYPSO ve FIRE DRYER bulunuyor.
Da Fire.
Orta grup olarak adlandırdığımız B grubunda ise sırasıyla demeyelim, direkt takımları sayalım. Son Baskı, BORDREAUX, NEVİZADE, THEWALL, GOODFELLAS yer alıyor diyebiliriz. A grubundaki takımlardan centilmenlik puanlarından da bahsedelim. A takımındaki gruplardan en az sarı kart ve kırmızı ve yeşil kart durumlarına göre sıralamaya göre de FIRE DRYER artı 1 ile başlıyor. KEYFEKEDER bu grupta eksi 1 ile başlayacak. B grubunda ise tam tersi, şu an sıralamalar neredeyse başlangıçta belli oldu, değişiklikler var. Bu grupta artı 6 takımın 5'i artı eksi puanla başlıyor.
6 takımın 5'i puanla başlıyor.
BÜYÜKAVLU'nun artı 3 puanı var bu grupta. Nevizade'nin artı 1 puanı var. Bordeaux'un eksi 1 puanı var. Son maçta gördüğü kartla eksi 1 puanı almak durumunda kaldı ve son olarak THEWALL bu gruba eksi 3 puanla giriyor
Ve evet, bu kadar, tamam.
diyebiliriz. Kısaca playoff statüsünden de bahsedelim. Maçlar tek devre usulü tek devre üzerinden oynanacak. Çeyrek finalde çıkan takımlar grubunu ilk 4 sırada tamamlayan takımlardan oluşacak. Çapraz eşleşme söz konusu. 1. ile 4. sırada tamamlayan takımlar birbiriyle eşleşecek. İkinci ve 3. sıra takımlar da kendi arasında çeyrek final mücadelesini yapacaklar deyip böyle genel bir playoff resmi çizmiş olalım. Ve bu haftanın enlerine geçelim yavaştan. Samet, haftanın ilk başta istersen takımlardan gittiğimiz için takımıyla başlayalım. Haftanın takımı olarak kim öne çıktı? Hangi takım öne çıktı?
Haftanın takımı olarak bugün oynanan ikinci maçta BÜYÜKAVLU ligi bu sene iyi performans gösteren, ligin iyi takımlarından olarak gözüken BORDREAUX'yu 2-0 mağlup etmeyi başardı. Çok iyi bir takım oyunu izledik. Çok iyi performans. Öne çıkan bir oyuncu olmadı. Takım olarak çok iyi oynadılar. 2-0 BORDREAUX'u yendiler ve ya bu skorla da Bordeaux'un A grubunda değil de B grubunda yer almasına neden oldular.
Evet ki BÜYÜKAVLU da bu arada artı 3'le başlayarak en avantajlı giren takım oldu. Kendilerine buradan tekrardan kutluyoruz. Diyelim ve haftanın oyuncusuna geçelim.
Haftanın oyuncusu pazartesi günü maçlarında FBU ile 1-1 berabere kalan Nevizade takımının stoperi Emre Deniz oldu. Nevizade takım halinde çok iyi bir savunma yaptı. FBU'da hücum yönü en iyi takımlardan birisi bizim ligimizde. Çok kaliteli ayakları var. Onlara karşı çok iyi savunma yaptı Nevizade ve bu savunmada da başı çeken isim, lider rol üstlenen isim Emre Deniz oldu. Çok güzel bir performans gösterdi. Buradan da kendisini tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim Emre'yi de. Tabii bazı kilidi açan oyuncularımız da oldu diyelim bu katı savunmaların olduğu lig bu haftada. Haftanın golüne geçelim bu yüzden. Haftanın golünü olarak hangi pozisyonu, hangi ismi öne çıkartıyoruz?
Haftanın golü olarak yine az önce bahsettiğimiz Nevizade Football Brothers maçında Football Brothers'ın normalde orta saha oyuncusu ama o maçta stoper oynamıştı. Samet ceza sahası dışından çok güzel şık bir vuruş attı. Güzel bir gol izletti bize seyircilik olarak. Orada Esra abinin de biraz önde olması pozisyonun golle sonuçlanmasına neden oldu diyebiliriz. Ama izlemesi gerçekten çok keyifli bir goldü.
Herhalde Nevizade'nin o maçtaki katı savunması da ancak böyle bir golle aşılabilirdi diyebiliriz. Başka hakkında kalan bir golümüz var mı? Gol adayımız.
Son baskının yine pazartesi günü maçlarında son baskının KFG'leri yendiği maçta son baskı oyuncusu Metin orta sahanın biraz ilerisinde topu aldı. Çok uzun bir mesafe kat etti topla. Çok iyi top sürdü. Ceza sahasına girdi. Kalecilerin yani çok zorlandığı pozisyondan birisi çaprazdan tavana sert bir vuruş yaptı. KFG'ler kalecisi Hüseyin'i böyle avlamış oldu. O da bizlere güzel bir gol izletti.
Bir Alman usulü bir gol izledik diyebiliriz. Bir Podolski golü.
Evet, evet.
Peki kurtarışlara geçelim son olarak. Haftanın kurtarışı olarak hangi kalecimizin yaptığı kurtarışı seçiyoruz?
Haftanın kurtarışı. Yine pazartesi maçlarından geldi. Akut'un CALYPSO ile oynadığı maçta AKUT forveti Selçuk yakın mesafeden biraz kalecinin üzerinde gibi gözüküyor ama yine tavana giden bir top. Yakın mesafe olması da kaleci için gerçekten çok zorluk çıkarabiliyor. CALYPSO kalecisi Onur çok iyi bir refleks gösterdi. Çok güzel bir kurtarış yaptı. Haftanın kurtarışı olarak da Onur'un bu kurtarışını seçmiş bulunmaktayız.
Başka adayımız var mı peki?
Başka dediğimiz bugün oynanan maçlarda Metin Sevinç'in, THEWALL oyuncusu Metin Sevinç'in yine çok yakın mesafeden bir şutu vardı. Emre GOODFELLAS kalecisi Emre de biraz ters ayakta kaldığı gibi oldu ama çok iyi uzandı. Yine çok iyi bir refleks gösterdi. Emre de çok şık bir kurtarışı imza attı bugün oynanan maçlarda.
Teşekkürler Samet. <laughs> Bu arada güzelce haftayı da özetlemiş olduk senin de bu değerli katkılarınla. Buradan dediğimiz gibi normal sezonun sonuna geldik. Çok takımlarımızın tamamı çok güzel performansla bir 13 haftalık bir süreci geride bıraktı. Önümüzde artık playoff dönemi var. Bu dönemde daha centilmence, daha güzel oyunla izleyeceğimizi eminiz diyelim ve bekliyoruz diyelim.
Çok keyifli maçlar bizi bekliyor.
Diyelim ve bu haftaki değerlendirmemizin sonuna gelelim. Teşekkür ederim. Senin ağzına sağlık Samet tekrardan.
Teşekkür ederim.
Buradan Ali abiye ve bütün hakemlerimize tekrardan teşekkür ediyoruz diyerek bu haftaya veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar. Playoff'ta görüşmek üzere.